Selamünaleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Ebreichsdorf, Viyana. Baden daha doğrusu. Viyana çevresi. Yeğenim Salih. Çağlar abi dedi, arabanı bir yıkayayım dedi. Kostümün batmasın dedi. Konuş lan.
Arabayı bir halledelim ya. Madem buraya geldin.
He. Yalakalık yapma lan.
Yapacağım.
Yalakalık yapma.
İç dış 55 euro.
Kaç kaç?
55 euro gelin.
<laughs> Oğlum arabayı niye boyadın? Arkadaşlar, Salih yeğenim. Salih yeğenim. Şurada gördüğünüz, dur lan okutacağım. Niye ya? Sil lan şurayı. Ha. Araba Kolik Viyana sitesinde moderatör kendisi de.
Gruba beklerim.
Gruba Facebook'tan abone olun. Viyana Kolik Araba. Yok lan, araba Kolik Viyana. Dur la bir daha. Allah seni canını almaya. İyi yıka koçum benim. Tam da araba tutkunu, araba sevdalısı. Aynı ben. Arabayı yıkarken sakız çiğneme lan. Düşer de çizer arabayı.
Sen kayar düşer.
<laughs> Sen kayar da düşersen Allah etmiyor oğlum, araba pert olur lan. Salim'in de He.
Bakarım bir de arabaya bakarım, arabaya bir şey oldu mu?
Salim'in de düğünü var arkadaşlar yakında inşallah.
İnşallah.
Bunun da başını Bunun da başını bağlayacak koçumun.
Herkesi beklerim. Amin inşallah. Aga bak, fırça kullanmam, sen de kullanmıyorum.
<laughs>
Paradan kaçmıyor.
Oğlum bir aydır araba yolun kenarında yatıyordu lan.
Bunu şimdi cillop gibi yaparız.
Fazla yalakalık yapma, 1 euro bahşiş vereceğim sana.
Aga hiç verme.
Düğününde de 5 lira takacağım.
Amin, sağ olasın. Allah bereket versin.
<laughs> Oğlum sen nasıl bir çocuksun böyle ya?
Biz araba hastasıyız aga.
Salih'in Kia'yı da tanıtacağım size. Bir tane Kia'sı var. 3 harfli. Tam bir aydır yıkanmıyordu Salih.
Bunu şimdi hallederiz ben.
Senin çanta nerede? İçinde mi?
İçinde, arabanın içinde, alacağım onu sonra. Şimdi.
Tamam.
Sonra bir jantları parlatayım. Lastik. Onlar ekstra giriyor da para almayacağım.
<laughs> Şaplığa vurursam ben senin kokunu.
Yok aga, agaya beleştir bir gün ha. Agama beleştir.
Üstümü batırma lan hıyar. 40 yılın başı Ütülü giyindik.
Aman patron. Kahveni getiriyorum.
Bana patron deme la, ben ameleyim. Git bana bir kahve çek. Hanım burada kahve yok lan.
Bunlar ne lan? Arkadaşlar Salih'in çantasını göstereyim size. Adam araba hastası diyorum, inanmıyorsunuz. Hepsi bu mu Salih?
Çantanın içinde.
Bunlar da bagajdan çıkanlar. Adam araba hastası abi. Aynı bayanların makyaj seti gibi la.
Ha ya.
Bu ne oğlum?
Abi. Araba sevdaların bir atasözü vardır.
He.
Kadını makyaj, arabayı can göster.
Kadını makyaj, arabayı can.
Arabayı can göster. Aga şu pisliğe bakar mısın? Bu ne ya?
Ya. Oğlum bunlar ne lan?
Abi neler var neler.
Oğlum arabayı yeniden mi yapacak? Ne yapacak? Daha çıkarmayla bitmiyor la.
Fabrika çıkışı yapacağım sana.
Senin maaşın nereye gittiği belli oldu.
Yok aga aman aman aman.
<laughs>
Tövbe tövbe tövbe.
Aa, jantlar kalmış Salih.
Dur dur onlara da geçeceğim dur.
Baksana oğlum.
Onları halledeceğim.
Hep balata tozu la. Aman takımlar var şurada, ıslanıyor onlar. Bu taraftan yıka, ben çekileyim.
Şunu şuraya at.
Bagaj havuzu bu. Püh! Beni yıkadın lan dürzü. Kullandığın malzemeleri de tanıt bize, biliyor musun? Burada otomatik arkadaşlar, parayı atıyorsunuz. Gerçi bu şimdi her yerde var da.
Abi dikkat et, çatıya geliyor.
Dur çekileyim şöyle. Önemli değil, beni de yıkan oğlum, ne olacak? Şu ilaçları bende kullansan rengim açılır la. Kanadalılar gibi olurum aynı.
Arkadaşlar ince temizliğe geçtiğimizde videomuza devam eder. Şimdi suyun sesinden bir şey anlaşılmıyor. Ortam oldu. Geldik burayı da bozduk. Makina gitti ya, hayırlısı bağlı.
İyi dediğimiz 5 dakika yaşamıyor.
O şimdi ne Salih Bey, anlatın bize.
Jant parlatıcısı.
Evet.
Janttaki bütün kirleri, az bir şey çizikleri alıyor.
Çizikleri de alıyor mu? Yalanın battı.
Çok hafif olan ama. Valla. Çok güçlü bir şey.
Hı. Biraz kendinizden bahseder misiniz efendim?
Ama işte böyle. Ben Salih Derin Yol. 23 yaşındayım. Avusturya Viyana'nın çevresinde küçük bir kasabada kalıyorum. Mesleğim sucu. <laughs>
Küçük bir kasabada. Nedir kırıyor lan hıyar? Köyde kalıyorum sen.
Köyde kalıyoruz.
<laughs>
<laughs> Şu Gaziantep'liye döndü bu.
Oğlum bu makine gelmezse ne olacak? Araba köpüğüyle kalacak. Hepsi gitti ama Salih.
Ya gelir birazdan ya.
Uğursuzluk, uğursuzluk bizde var herhalde abi.
Yok estağfurullah. Bugün cuma.
<laughs> Sakız çiğneme la yanımda. Gelin araban ben olayım la. Ama Viyana'da benim araba oğlum eski la. Eskidi gayrı bu.
Yok aga burada da iyi gidiyor. Bunu çok arayan var böyle arabayı. Temiz. Temiz bakmak önemli.
Tabii.
Araba herkes alır. Temiz bakmazsan araba da sana bakmaz, anladın mı?
Oğlum çok bilimsel konuşuyorsun sen ya.
Araba hastası olduktan sonra böyle olur. Bunun üniversitesini okudum ben 2 yıl.
<laughs> Şimdi size bunun arabasını da tanıtacağım arkadaşlar. Burada değil araba. Evin önünde. Onu da videomuza eklerik. Değil mi koçum?
Aynen inşallah.
Evet arkadaşlar, Salih Bey yoruldu. 2 saattir yıkamadan çıktık. İçini çektirdik.
İçini çektirdik. İçini parlattık.
Son durum ne Salih Bey? Bilgi verin bize efendim.
İçini parlattık işte Çağlar abi. Koltuğu yaptım. Koltuk
Bu niye böyle leke leke? Ha, kuruyunca gidecek mi?
Uğrayınca çekecek o kendisini.
İyi, şuralar kalmış ama bak değmemiş ki buraya.
Oraları bezden aldım da yine.
Yok şuralar bak, görüyor musun? İlaç değmemiş oraya.
Yo, o şey oraya emiyor içini.
Tamam da değmemiş ki emsin.
Ne?
Canımı sıkma lan. İddialaşma benimle. Gördün mü?
Yaş ya, görmüyor musun? Yaş.
Tükürdüm daha yani, yalan söyleme. <laughs>
Hemen gördün mü?
He? Tükürdüm oraya yaş dursun diye. Ben görmedim. İlaçtan çalıyorum. Para yok sana.
Çay var.
<laughs> Eline sağlık lan Salih.
Ne demek?
Sen bu zanaatı öğrenmişsin oğlum.
Usta siz biraz kendimin çapımızda.
<laughs> Yalnız bu jantlar çok güzel parladı ilaçla, biliyor musun?
Acayip ya.
Bak baksana.
İlacı herkese tavsiye ederim yani.
Lastikleri de parladı yok mu?
Lastikler parlanacak, jantları bir daha şey yapacağım.
İyi de yağmur yağacak. Bir an evvel yıka bitsin de şu kuru havada bir 10 dakika sürek, ondan sonra yağsın.
Parlatıcı. Ya Rabbim sen yağdırma ya Rabbim.
<laughs>
Şakırt diye yağıyor.
Bu da yerli içeceğimiz değil mi Salih'cim? Fizik.
Aynen Physics. Araba Kolik Viyana ailesine ait.
Evet.
Serdal abimiz sağ olsun. Sponsorumuz.
Vallahi güzel oldu. Hafta sonu arkadaşlar dediğim gibi Ebrestorf burası. Koçum Salih'le beraber. Abi ne yapalım ne yapalım. Dedik oğlum araba kirlenmiş, şunu bir temizleyelim. Bu anımızı da bir ölümsüzleştirerek. Salih'le hiç videomuz yok. Geçti arkaya şöyle.
Aynen.
Bir boy maşallah oğlum Salih Herkul gibisin oğlum, bana bir tane vursan ikiye bölerim.
Şöyle yapalım. Yok estağfurullah ya.
Vay koçum benim vay. İşte durum böyle güzel dostlar. Video video diyorsunuz. Aha yaptık gene bir video. Hadi bakalım ileride görüşmek üzere. Ulan oğlum görmediğim ilaçlar çıkarıyorum.
Takip etmem lazım.
Bu ne la bu sefer?
Parlatıcı Çağlar abi.
Neyini takip ediyorsun öyle? Ha değmeyen yerlerini.
Evet. Önemli.
Ulan oğlum 50 çeşit ilaç döktük la. Bunlar neyin nesi ben de bilmiyorum ki.
Bu araba 20 yıl artık kirlenmez. <laughs>
<laughs> Bu kadar emek verdik, yağmur yağacak. Harbiden bak bezin değdiği yer nasıl parlıyor bak. Bir de şuraya bak. Daha yıkamadık orayı bak. Bir şuraya bak. Bir oraya bak.
Dur ikinci.
Salih ondan benim suratıma da döksen parlar mı la?
Yok abi sen zaten parlaksın ya.
Şu interneti bir kapatayım hele la.
Kapatmaya gerek yok.
Dürt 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 geliyor yine abi ya. Ben ne yapayım la?
Şöyle de kuruladıktan sonra ayna gibi olacak araba. Allah'ın izniyle yağmur yağmazsa tabii. Bak gördün mü makineye girdiğim ne kadar belli oluyor.
Şu fırçalı makine değil mi? Dalga dalga olmuş. 3 sefer bu makineye soktum bunu ya.
Valla 5 yıldır ehliyetim var. 5 yıldır araba kullanıyorum. Hiç daha makineye sokmadım araba.
Ya ben acemiyim ya Salih.
Yok estağfurullah ya.
Ondan abim ya ne bileyim. Şu ilaçtan bu sıktı.
Estağfurullah. He. Aman abi markayı gösterme de sonra başımıza çökerler vallahi.
<laughs>
<laughs> Bir de düğün telaşı ondan uğraşmayalım.
Mahkemelik olmuyor diyor.
<laughs> Vallahi.
Oğlum işlerine gelir reklam yapıyor.
He.
Gene benim videoyu çalıp Kanal D'de yayınlamışlar zaten. Bu da benim kaderim la. Yine haber olmuşsun haberim yok benim.
Tırcı Çağlar araba temizlerken yakalandı. <laughs> Flash flash flash.
Yine haber olmuşsun haberimiz yok.
Mülteci araba temizlettiriyor derler ondan sonra.
<laughs> Şu tipin de mülteci gibi zaten.
<laughs> Vallahi. Şöyle.
Şöyle bakayım bir yakından. Ulan Salih bundan sonra arabayı her hafta sana vereyim ben la.
Arka tampon. Ver Çağlar abi. Ama arka tarafı önemli biliyor musun arabada?
Sebep?
Neyse bir şey demeyeceğim.
Söyle söyle.
Giderken herkes senin önünü mü görüyor, arkanı mı görüyor?
Doğru söylüyorum. Düşman başa dost arabanın arkasına bakar. <laughs> Lan git şuradan. Hıyar herif.
Yok estağfurullah. <laughs>
Ya arkadaş ya.
Ah. Öldük ya.
İyi güldük vallahi.
Vallahi cuma günü.
Arkadaşlar bu videoda böyle oluyor işte. Yine klasik Tırcı Çağlar videosu.
Aynen. Bilmek güzel.
İyi sil la oraları. Yövmiyenden keserim bak.
Tamam baba.
Mercedes'e biniyor ya, hava atacağım oğlum. Zenginlik psikolojisi.
Ayrıca şunu parlatmam lazım.
En önemlisi o. Araba kalsın onu parlat.
Tabii.
Viyana'nın göbeğinde böyle geziyor.
Şöyle de yapayım da millet bayrak görsün.
Daha orada da var, önde de var biliyorsun değil mi?
He, biliyorum ya.
Arkada imzamız var.
Arkaya bir bakayım.
Bir ay yolun kenarına yattı ya bu ben yoldayken. Ulan dedim biri bir şey bari yapmasa arabaya dedim ya, yapan olmamış. Nazi'ye denk gelmemiş demek ki.
Yok Allah şükür. De 23'te fazla olmaz ya. Orası zaten komple Türk olduğu için.
Endüstriyel bölge.
20'de 21'de falan olaydı. Arabayı bu şekilde bulamazdım.
Ciddi mi diyor? Harita mı olurdu diyor.
Hay harita. Beni bilenler ismini yazardı üstüne.
<laughs> Üstüne ihli beni yazarlardı.
Efendim.
Selamun aleyküm arkadaşlar. İşimiz bitti. Yorulduk. Bu ne oğlum la? Bittin mi la?
5 saat aga ne yapayım?
Aga ne la?
<laughs> Yorulduk ya. Artık Türkçeyi de unuttum.
<laughs> Kalk lan kalk ayağa.
Anam azıcık oturayım dur.
Kalk lan kalk. Arabanı tanıdak şu 3 harflini. Arkadaşlar bizim araba bitti.
Üf, bu kaldı.
Hava da karardı. Pırıl pırıl oldu. Eline koluna sağlık Salim. Düğününde oynayacağım lan senin.
Ne demek? Gelin arabası yapacağım.
Hele ondan mı temizledin lan? <laughs>
<laughs> Yok estağfurullah.
Evet arkadaşlar bu da bizim Salih'in makina.
Ah.
Arabayı şimdi Salih sen bunu sıfır aldın, bomboştu abim bu araba.
Aynen.
Standart bir arabaydı. Şimdi
Sıfır yani. Bilen bilir ki ya.
bilen bilir. Ben bilmiyorum, bana anlat bakayım hadi. Geç lan arabanın başına. Oğlum arkamda ne geziyorsun?
<laughs> Neyini anlatayım yani?
Dursana lan.
Her şeyini yaptırdım işte.
Tekeri var, kaportası var, motoru var. Anlat, ekstra ne yaptırdın bu arabaya?
Egzozunu yaptırdım.
Çift egzoz mu?
Çift egzoz. Arkadaşla kendim yaptım kaynağını falan.
Tamam. Lastikler, jantlar, özellikleri ne?
Jantlar 18'lik jant.
Hı.
İçinde delikli şeyler var. Fren diskleri var.
Diskleri. Bremsschein yani Almancası.
Bremsschein.
Bremsschein. He. Karlık var.
40'a 35 santim milimlik indiriş yaptım arabayı. Yere basmayla.
Hı.
İşte öndeki lipleri taktım.
Burada atamızın imzası. Oğlum bu ne lan?
Bu farz et ki ya. Farz et ki bu aşkı hiç yaşamadım.
<laughs> Gülme lan abin yanında.
Öyle yani şeyleri boyadım kırmızıya.
Şey, fren merkezlerini.
Fren aynen o şeyleri. Biraz daha Viyana.
Araba kolik Viyana. Hani Türk Hava Yolları vardı, onu soktun mu?
Hepsini söktüm ya.
Niye? Aç bakayım şunun içini, aç aç aç.
Reklam amaçlı şey yapmasın diye. İçini açayım da içi biraz.
Aç lan aç.
Araba temizliyorsun, kendi arabana bakmıyor Salih diyeceğim.
Tabi diyeceğim. Hıyar herif. <laughs> Yarın bu videoyu da izleyin. Abi bana hıyar demiştin.
İnşallah. İnşallah yok ya.
<laughs> Mahkemeye niye vermem değil mi oğlum?
Yok ya yok, ne demek.
Yakla şunun çırasını. Nereden yanıyor?
Yanmıyor maalesef.
Niye? Çok zayıf yanıyor la. Niye öyle? Double tape orijinali mi sen mi taktın Salih?
Orijinal orijinal.
Manuel 6 ileri.
6. 6 vites.
Ulan benim arabadan da inince bu küçücük geldi la.
Araba Varex taktırdım bir de ekstra.
Varex ne oluyor?
Varex şey yani düğmeli açıp kapama ses ayarı.
Hı. Ha, egzoz için.
Egzoz için.
Orijinal mi? Hoparlör mü sistem mi? Varex.
Orijinal orijinal değil. Hoparlör ben taktırdım.
Hı.
Kapı koluna bağlı. Basıp açtığımda ses şey.
Salih'in başı radarlarla belada arkadaşlar.
Yok, radarları seviyoruz.
Öyle davetiye gönderiyorlar.
Aynen.
<laughs>
Beni her gün bir düğüne çağırıyorlar.
Polis düğünü değil mi?
Ve
Hep 75-75 takıp geliyorsun euro.
<laughs> tabii ya biz burada böyle ayıp olmaz.
Değil mi? Ayıp olur diyor.
Bir de yemek çaylarını içip geliyor. <laughs> Öyle vallahi ne diyeyim bu yani benim üç harfli işte.
<laughs> Vallahi arkadaşlar havada serdi. Bura bizim koy. Ebrestorf.
Ebrestorf Avusturya'da.
Bizim koy diyorum ben buraya la.
Bizim köy yani.
<laughs> Aman ellerin memleketini yurt ettik diyorum.
Yok ya.
Niye çattın kaşlarını? Bende de ne ses var? İki yalakalık yap abi, sesin pek yanık filan oğlum.
Vallahi maşallah var. Benim düğünde şey mi söylesem şarkıyı?
<laughs> Düğüne kimse gelmez oğlum, takılardan olun. Ben şarkı söylersem. <laughs>
<laughs> Yok ya.
Allah döküle kalmayasıca. Hadi bakalım, bir şey diyor musun son kez arkadaşlara?
Ne diyeyim vallahi herkese iyi seyirler diliyorum.
Bizi de pek seyredeceklerini tahmin etmiyorum diye.
Ya seyredirler ya, seni seven çok Çağlar abi yani.
<laughs> O sizin güzelliğiniz oğlum.
Doktor değilim ama hastam çok diyorsun ya. <laughs>
Ayakkabıyla vurdum muydun şöyle. <laughs>